Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Batman Tekstil Kent'ten seslenmekteyiz. Kıyanç Tekstil'in konuğu olduk. Yanımızda firma ortaklarından Ekrem Bey bulunmakta. Bakalım sektörleri ve sunmuş olduğu hizmetler hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ekrem Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Firma ortaklarındansınız.
Evet, biz burada üç ortağız. Kıyanç Tekstil olarak altında çalışıyoruz efendim.
Kıyanç Tekstil olarak hizmet vermektesiniz.
Evet.
Batman halkıyla beraber güzel işler üretmektesiniz. Bunu öğrenmek istiyorum öncelikle. Kıyanç Tekstil kaç yılında kuruldu ve burada sunmuş olunan hizmet, üretilen ürün nedir?
Kıyanç Tekstil olarak biz 3 yıldır burada faaliyet gösteriyoruz ve Kıyanç Tekstil olarak dokumada ilk Batman'da hizmet verenlerdeniz.
Tekstil adına Batmanlar'da ilk hizmet verenlerden biri de sizsiniz.
Evet, biziz efendim.
Evet.
Ondan sonra biz epey markalarla çalıştık. Türkiye'deki ve ihracatta biz epey çalıştık. Amerika'ya çalıştık.
Sadece Türkiye'de değil ürünlerinizi aynı zamanda dünya çapında da görebiliyoruz.
Evet.
Ürünlerimizden bahsedelim o zaman üretim kapasitemizden önce.
Evet biz.
Ürünümüz bay bayan alt grup olarak adlandırıyoruz, doğru mudur?
Evet, alt grupta çalışıyor.
Evet, giymiş olduğumuz pantolonlar aslında sizden üretilmekte. Evet, birçok markayı, ünlü markaları bünyemizde barındırabiliyoruz. Üretim kapasitemizden bahsetmeden önce kaç metrekarelik bir alanda hizmet vermekteyiz?
Bizim Batman'da 3500 metre kapalı alanımız var. Günlük üretimimiz burada 2000'e yakın bir üretimimiz var.
2000'e yakın bay bayan alt grup pantolon diyoruz üretilmekte.
Evet.
Evet, kaç kişilik bir ekibimiz bulunuyor?
Bizim Batman'da 100'ün üstünde personelimiz var. Bizim yememizde bizim şubemiz iki köprü Kıyanç Tekstil olarak orada da bir 70 tane çalışanımız var. Günlük 3500'e yakın bir üretimimiz vardır.
Toplam iki şube ile beraber Kıyanç Tekstil 3500'e yakın alt grup üretmekte.
Evet. Evet.
Kaç kişilik ekiple?
170 kişiyle efendim.
170 kişiyle düşündüğümüz zaman Batman halkına büyük bir ekonomi ve büyük bir iş istihdamı diyoruz. Bu anlamda sizler çok şey kazandırmışsınız. Evet, pantolonlarımızın özelliklerinden ve dikiminden bahsetmek istiyorum. Genelde pantolon dikiminin zor olduğunu insanlar bilir. Çünkü bedene oturması, fiziğe uygun olması. Sizler ünlü markalara çalışmaktasınız. Nasıl çalışıyorsunuz birlikte?
Biz ekip olarak <coughs> bunu aşmışız zaten. Bizim o kadar kalite açısından bir sorunumuz kalmamış. Biz kaliteyi de aşmışız. Adeti de yakalıyoruz. Ve Batman'da Epey güzel bir çalışmamız var zaten.
Evet, pantolonlarımızın özelliklerinden bahsedelim, onu istiyorum. Size kumaş olarak geliyor, tasarımıyla beraber geliyor.
Evet,
Sizler üretimini yapmaktasınız.
evet, biz fason firma olduğumuz için işte anlaştığımız firmalarda bize kumaş gelir ve kesimi, dikimi ve ötü paketi yapılır. Ondan sonra mağazalara hazır bir şekilde getirilir.
Mağazalara da hazır bir şekilde gönderiliyor ve müşteriyle bir nevi buluşmuş oluyor.
Evet.
Bölümlerimiz var. Ütü, paket, kesim, aynı zamanda dikim olarak yoğun bir ekiple hızlı bir şekilde ilerlemekteyiz.
Evet, evet. Aynen.
Şunu öğrenmek istiyorum. Kıyanç Tekstil'i Türkiye'nin her yerindeki pantolonlar olarak görebiliyoruz. Dünyada görebiliyoruz. Genelde ihracat olarak nerelere göndermekteyiz?
Biz ihracat olarak Amerika'ya çalışıyoruz. Ondan sonra Zara grubuna çalışıyoruz. Biz Darkes markaları çalıştık. Defacto, Elsie, Rodi. Bu türlü markalarla çalışıyoruz efendim.
Türlü markalarla çalışmaktasınız. Zaten bildiğimiz markalar ve en çok tercih ettiğimiz markaların pantolonları demek ki sizlerden çıkıyor. İleriye dönük hedef ve projelerimiz arasında muhakkak büyük işler vardır. Tekstil biliyorsunuz ki Batman'ın merkezi diye biliyoruz.
Evet, Batman bu konuda epey kendi geliştirdi ve son sistem makinelerle çalışıyoruz. <coughs> Bizim Batman olarak zaten açılmaya müsait bir bölgede olduğumuz için bize işte Kuzey Irak olsun, Suriye olsun, İran olsun bunlar çok yakın ulaşabileceğimiz yerlerdir.
Evet.
Ve biz Batman'da belli bir yere tabii ki hedefimiz var. Bu hedefi mutlaka aşmayı düşünüyoruz. Aşacağız inşallah.
Bu hedefi aşacağız inşallah. Tabii ki Batman gelişime açık bir yer. Aynı zamanda tekstilin merkezi bir yer. Siz tekstil alanında ilerleyeceksiniz belli ki. Şunu öğrenmek istiyorum.
Hedefimiz bu.
Batman'a ekonomi açısından neler kazandırdınız? Kıyanç Tekstil olarak.
Kıyanç Tekstil olarak biz burada 170 kişiyle çalışıyoruz bir ekiple.
İş istihdamı öncelikle zaten.
Evet. Ondan sonra dışarıda insanlar Batman'ı tanımaya başladı. Burada 80'e yakın firmamız var. Günde en az dışarıda 100 insan gelip gidiyor. Ötelerimiz faydalanıyor, esnafımız faydalanıyor. Batman'ı tanıyorlar ve Batman zaten gelişmeye açık. Batman insan olarak, kişilik olarak herkes güven veriyor zaten. Ve bugün Türkiye'de en fazla yatırım isteyen bir ilimiz ve bunları da görüyoruz ve her gün birileri bir şeyler katıyor.
Biz de bu olayda çok memnun kalıyoruz.
İnşallah daha da gelişecek ve daha da büyüyecek diyoruz Batman.
İnşallah.
Sektörde biliyorsunuz ki çok tekstil firması var. Kıyanç Tekstil'i onlardan ayıran en önemli özellik nedir?
Kıyanç Tekstil'in en eski firma olduğu için ve kaliteyle kendi ispat ediyor zaten.
Kalitesi ve eleman zaten. Elemanlarınız hızlı bir şekilde çalışıyor. Görüntülerimiz arasında görecek izleyicilerimiz. Şunu öğrenmek istiyorum. Diğer şubeniz bulunmakta. Orası da Kıyanç Tekstil'e ait.
O da Kıyanç Tekstil.
Orada da aynı şekilde üretim mi yapılıyor?
Aynen öyle yapılıyor efendim.
Alt grup mudur oradaki de?
Alt grup efendim.
Yani tamamen alt gruba hizmet vermekteyiz.
Alt, evet, alt grubu.
Müşteri portföyümüzde genelde üretim yapmak isteyen insanlar sizlere başvuruyor ve sizler hazır bir şekilde gönderiyorsunuz. Evet Ekrem Bey, Kıyanç Tekstil'in diğer şubesinden bahsedelim. Orada da aynı şekilde alt grup mu üretilmekte?
Orada da alt grup sadece dikim var.
Sadece dikim o bölgede bulunuyor.
Sadece dikim.
Şu anki röportajımızı ve sohbetimizi gerçekleştirdiğimiz yerde hem dikim hem kesim hem de ütü paket bulunuyor ve paketlenip alıcıya teslim edilmekte.
Tabii ki biz alıcıya bunu her iki şubemiz Batman ve İki Köprü olarak biz çalıştığımız firmalara kendi kalitemizi, hızlı mal vermemizi ve bunu kalitemizi sağladığımız için tabii ki firmalar da tercih ediyor.
Sizleri tercih edebiliyor. Bu anlamda anlıyoruz ki Kıyanç Tekstil'in farkı kalitesi, aynı zamanda üretim kapasitesinin fazla olmasıyla beraber alıcıya teslimatının hızlı bir şekilde olması.
Hı hı. Bunları uyguluyoruz zaten efendim.
Evet, çok güzel diyoruz. İleriye dönük hedef ve projelerinizde inşallah başarılarınız devamı gelir. Daha çok istihdam, daha çok ekonomiye katkıda bulunursunuz. Son olarak bize ve izleyicilerimize Kıyanç Tekstil adına neler söylemek istersiniz?
Şimdi Kıyanç Tekstil olarak zaten belirttiğim gibi Batman'da ilki gerçek, evet
İlk tekstil firması biziz ve iddialıyız, köklü bir firma diyorsunuz.
söylüyoruz ve bunu ispatlıyoruz. Bunu bir sürü firmalarla çalıştık. Birebir firmalarla çalıştık ve biz bunu kendimizi kanıtladık ve biz Batman'da tekstil olarak bir öncelik yapmışız.
Tekstil adına bir öncülük başlattınız ve gerçekten iş istihdamı alanında büyük çaba harcayarak bunu da başardınız.
Evet.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Giymiş olduğumuz ünlü markaların pantolonları ne diyoruz? Kıyanç Tekstil'den üretilmekte diyoruz. Herkes kaliteden memnun diyoruz. Teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Hoş geldiniz.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Batman Tekstil Kent'ten seslendik. Giymiş olduğumuz ünlü markalar Kıyanç Tekstil'den çıkmakta. Başarılarının devamını diliyorum kendilerinin. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.